Onur Koleji'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 6. sınıftaki metin türleri konusuna değineceğiz. Metin türlerini biz 3 ana başlıkta inceliyoruz arkadaşlar. Hikaye edici metinler, şiir ve bilgilendirici metinler. Hikaye edici metinlerde 6. sınıflar için hikaye, roman, masal, fable, tiyatro, efsane ve anı var. Bilgilendirici metinlerde de deneme, makale, eleştiri, röportaj ve sohbet konularına değineceğiz. Bu videoda sizlerle hikaye edici metinleri inceleyeceğiz. Diğer videoda da şiir ve bilgilendirici metinleri işleyeceğiz arkadaşlar. Romanla başlayalım. Roman, toplumların ve kişilerin başından geçmiş veya geçmesi mümkün olayların geniş olarak ayrıntılarıyla anlatılan yazı türüne diyoruz. Romanlar geniş bir zaman dilimini kapsar, yaşanmış ya da yaşanabilir olayları anlatır, karakter sayısı fazladır ve olay, yer, zaman, kişi unsurlarını barındırması gerekmektedir. Gelelim romanın küçüğü olan hikaye, yani öykü. Öyküler olmuş ya da olabilecek olayları belli bir plan çevresinde yer ve zamana bağlı olarak anlatan yazı türüdür. Romana göre daha kısadır. Romanlar daha fazla olayları anlatıyordu. Hikayeler daha kısa. Karakter sayısı azdır diyoruz. Romanlarda ise daha fazlaydı. Serim, düğüm ve çözüm bölümlerinden oluşuyor. Bu önemli bizim için arkadaşlar. Romanlarda yine bu üç kurala uyuyor. Yani giriş, gelişme, sonuç. Olay, yer, zaman, kişi unsurları da yine bulunması gerekiyor. Evet, masal. Masal, olağanüstü kahramanların başından geçen olağanüstü olayların yer ve zaman belirtilmeden anlatıldığı metin türüdür. Unutmuyoruz, masalda olağanüstü kahramanlar ve olağanüstü olaylar olması gerekiyor. Masallar bir tekerleme ile başlar ve tekerleme ile sona erer. Genellikle mutlu sonla biter. Her zaman arkadaşlar iyiler kazanır, kötüler kaybeder. Masalların sonunda bir öğüt ya da ders çıkarıcı bir mesaj verir bize. Karakterler, devler, hayvanlar olabilir. Olağanüstü kahramanlar yapabiliriz. Burada seçimde özgürüz. Her zaman dediğimiz gibi iyiler kazanır, kötüler kaybeder.
Masal ve fable birbirine benzer özellikler taşıyor arkadaşlar. Fable, sonunda bir ahlak dersi vermek amacıyla yazılan ve kahramanlarını hayvanların ya da cansız varlıkların oluşturduğu metin türüdür. Burada da masallarda da hayvanlar oluyordu. Fable'da da yine hayvanlar var. Fable'da cansız varlıklar var ve Fable'da arkadaşlar hayvanların konuşturulması gerekiyor. Konuşma olması gerekir. Bunu unutmuyorsunuz. Hayvanlar konuşturulur. Bunu unutmuyoruz. Dünyanın en ünlü fable yazarlarımız var. Ezop, La Fontaine ve Beydeba denilen kişiler bizim bu alanda en ünlü yazarlarımız. Geldim efsaneye. Efsane, halkın duygu, düşünce ve hayal dünyasından doğarak kuşaktan kuşağa aktarılan, yani ağızdan ağıza aktarılan, halkın kültürünü yansıtan yazı türüdür. Efsane ile destan arasında fark vardır arkadaşlar. Efsaneler yaşanıldığına inanılıyor ama kanıtlanamıyor. Yani destanlardaki olayları tarih sayfalarında biz bulabiliyorken efsane için her zaman bunu söyleyemiyorum. Destanlar genellikle şiir şeklinde yazılırken efsaneler düz yazı şeklinde yazılıyor. Bu da bir not olarak aklınızda kalsın. Anı, hatıra. Anılar yaşanmış olayların üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazıldığı yazı türüdür. Bir kişinin yaşadığı ya da tanık olduğu olaylar anlatılır. Yani anıyı illaki benim yaşamış olmam gerekmiyor. Ben tanık oldum ya da başka birinden dinlemiş de olabilirim bu anıyı anlatırken. Başkasının yaşadığı bir olayı da anlatabilirim. Yazar olayları kendi bakış açısıyla anlatır. Geçmişe ışık tutar. Çünkü ne dedik? Belli bir zaman geçiyordu üzerinden. Tarihsel olayların öğrenilmesine de katkı sağlar. Çünkü geçmişe ışık tuttuğu için. Evet, son başlığımız tiyatro. Tiyatro dediğimiz arkadaşlar dram, komedi, trajedi gibi sahnede oynanmak üzere yazılan edebi türlerin ortak ismine biz tiyatro diyoruz. Tiyatrolar genellikle oynanmak için yazılır, okunmak için yazılan tiyatro metinleri de vardır. Olaylar oluş sırasına göre verilir. Konuşma ve eyleme dayanan bir türdür. İnsana ders vermek, onu düşündürmek için yazılır. Amacı insanı düşündürmeye yöneltmektir. Tiyatroda kullanılan bazı terimlerimiz var arkadaşlar.
Operayla başlayalım. Opera, orkestra eşliğinde söylenen, tüm sözleri bestelenmiş oyun demektir. Operet, sonunda T var, farklı operadan. Operet, yerli içerikli, konuşmalı ve şarkıları, bölümleri birbirini izleyen hafif eğlenceli oyundur. Pandomim, sessiz hareketler, jestler, yüz ifadeleri bulunan tiyatro türüdür. Burada pandomimde konuşma olmaz arkadaşlar. Suflör, oyun esnasında oyunculara yardım etmek amacıyla oyuncuların sözlerini fısıltıyla söyleyip hatırlatan kişidir. Monolog, bir kişinin tek başına konuşmasını arkadaşlar monolog diyoruz. Mono tek demektir. Oradan geliyor. Skeç kısa yazılmış güldürme amaçlı oyunlardır. Hatta bunu belki televizyonlarda da görmüşsünüzdür. Skeçler oynanıyor diye duymuş olabilirsiniz. Evet, geldim jeste. Jest, sanatçının bütün hareketlerine verdiğimiz isim. Mimik ise kaş, göz, yüz hareketleriyle bir duygu ve düşüncenin anlatılmasıdır. Hatta bu ikisi beraber kullanılır. Jest ve mimiklerimiz deriz. Jestler bütün hareketlerimiz, mimik ise kaş, göz, yüz hareketlerimizle oluşturduğumuz, karşı tarafa duygumuzu aktardığımız türdür. Sahne, oyunun her bölümüne verilen isimdir. Senaryo, arkadaşlar bunu da duymuş olmalısınız. Bir oyunun ya da filmin bütün ayrıntılarıyla yazılan metine biz senaryo diyoruz. Diyalog, kişilerin karşılıklı konuşmasıdır. Monolog neydi? Tek bir kişinin kendi kendine konuşmasıydı. Ve kulis, sahne arkasında kişilerin hazırlık yaptığı, dinlendiği bölüme biz kulis diyoruz. Konumuz şimdilik burada sona eriyor arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.